Herkese merhaba, ben diyetisyen Gözde Bolat. Bugün sizlerle Kurban Bayramı'nda nasıl beslenmeliyiz konusunu konuşacağız. Hemen başlayalım. Şimdi Kurban Bayramı'nda kahvaltımız bir defa böyle soft, yumuşak bir kahvaltı olmalı. Yani bu ne demek? Böyle normalde yumurta, peynir e, oluyor. Ancak Kurban Bayramı'nda akşamları daha çok mangal tarzı şeyler olacağını tahmin edebiliyorum. Ondan dolayı biz peyniri ve e, yumurtayı da et grubundan saydığımız için onları bayram boyunca, hani peynir yenilebilir, onda bir sıkıntı yok ama yumurtayı en azından bayram boyunca kahvaltıda tüketmeyebilirsiniz. Hani kahvaltıda tüketmezseniz akşamki et miktarınızı biraz arttırabilirsiniz. En azından o şekilde dengelenmiş olur. Günlük proteininizi de aşmamış olursunuz. Çünkü proteinin fazlası da vücutta yağ olarak depolanıyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani kahvaltınızda peyniriniz, zeytininiz, bol yeşillik, domates, salatalık, biber, özellikle bunlar antioksidan bakımından zengin zaten biliyorsunuz. Bunların bulunması iyi olur. Ekmek miktarınız, ekmek miktarınıza da yine dikkat etmeniz gerekiyor. Ondan sonra ara öğünlere gelirsek, ara öğünde ben genelde bir porsiyon meyve veriyorum. Bir porsiyon meyve mey-, mevsim meyvelerinden olacak tabii ki. E, yalnız bu aralar incir zamanı da olduğu için incir çok güzel bir meyve. Ben de çok seviyorum ancak incirin bir tanesi bir porsiyon meyve yapıyor. Yani bir tanesi dediğim şu büyük olanlardan bir tanesi bir porsiyon yapıyor. Bazıları böyle küçük oluyor. Onlardan iki tane yenilebilir. İncire dikkat edin. Karpuz için iki parmak kalınlığında ve bir yarım ay şeklinde kestiğinizde o da bir porsiyon yapıyor. Karpuza da dikkat edin. Bunlar çok sevilen ama yendiğinde de çok fazla yenilen e, meyveler olduğu için hani fazlası yine yağlanma yapabiliyor. Ara öğününüzde meyvenizi, meyvenizin yanında da isterseniz hani bir bardak süt veya bir kase yoğurt. Mesela bu aralar yine semizotu olduğu için semizotlu yoğurt ya da cacık şeklinde yine tüketebilirsiniz. Akşam yemeğinde et olacak zaten. Orası Allah'ın emri artık. Ee, genelde yüz elli yüz seksen gram civarında et tüketmeye çalışın. Tabii ki bu kiloya göre değişiyor aslında ama normal bir insanın yüz elli gram civarında tüketmesi, hani iki yüze kadar çıkabilir. Ee, bu kadar tüketmesi yeterli olacaktır. Ve etiniz mümkünse bir gün dinlenmiş olsun. Direkt kesildiği gün değil, diğer gün onu yerseniz daha iyi olur. Ee, ızgara yapabilirsiniz, fırın haşlama yapabilirsiniz. Ancak direkt yağda kızartma ya da kavurma çok seviliyor ama kavurma e, yapmanızı çok da önermiyorum. Zaten e, etin kendisinin doymuş yağı var. Bir de üzerine bizler yağ ekleyip onu böyle kavurunca çok daha fazla kalorisini arttırmış oluyoruz. En azından mangalda e, yaparsanız e, yağ oranını arttırmamış oluruz. Tabii ki şimdi bu et yapıldı, yanında bir de mezeler oluyor bizlerin, olmazsa olmaz. O mezelerden de her birinden eğer tadına bakmak istiyorsanız birer kaşık alabilirsiniz ama çok fazlası yine biliyorsunuz vücutta E, kalori artışına sebep olacak. Bu şekilde hani kilo vermenizi zorlaştıracak ya da kilo alacaksınız. Ee, tabii ki bayram döneminde geri dönüşler genelde kilo alımıyla sonuçlanıyor. Bunun bir sebebi de birbirimize misafirliğe gittiğimizden dolayı. Gerçi bu sene Covid'den dolayı çok misafirliğe gideceğinizi düşünmüyorum. Herkes evinde kalır umarım. Ee, misafirliğe gittiğimizde hani işte sarmalar, dolmalar, börekler, tatlılar, baklavalar, pastalar falan yapılıyor. Bunlardan işte yani çok güzel görünüyor tabii ki. Hepsi, hepsinden yemek istiyorsunuz ancak her birinden azar azar yerseniz ya da hani bir tatlı bir tuzlu şeklinde alıp yerseniz yeterli olur. Ayrıca misafirliğe gittiğiniz zaman aç gitmemenizi öneriyorum. Aç gidince doğal olarak hepsi çok güzel geliyor. Böyle kokusu burnunuza burnunuza geliyor. <laughs> Ama tok giderseniz eğer en azından kendinize sınırlayabilirsiniz. Sizin için daha kolay olur. Bunun dışında da en önemli iki şey kaldı. Birincisi su, ikincisi de spor. Suyunuzu içmeyi asla ihmal etmeyeceksiniz. Bu bayramda, bayramdan sonra, bayramdan önce hiç fark etmez. Yani iki buçuk üç litre suyunuzu tüketeceksiniz her gün, unutmayın. İkincisi de fiziksel aktivite, yani spor. Sporunuzu da arttırmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi tatil, hani evlerdeyiz, bir yere çıkmayacağız gibi düşünüyorum şu an ben. O yüzden kalori artışımız biraz artabilir. Hani kaloriyi çok aldıysak biraz da fiziksel aktivitemizi artırarak bunu geri dışarıya verelim. Enerjimizi, kalorimizi azaltalım istiyoruz. O yüzden hani günde en az otuz dakika, yani bir saat olursa çok iyi olur. otuz dakika yürüyüş, koşu, artık ne yapmak istiyorsanız evde de egzersiz yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde e, dengeleyebilirsiniz. Onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok şu an, aklıma gelenler bunlar. Başka sorularınız olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur sizler için. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi bayramlar. Görüşmek üzere.